League of Legends şampiyon tanıtımının bu bölümünde Valorant'ın koruyucusu Taric var.
Demasya memleketimdi. Yıldızlarsa yeni istikametim.
Eskiden gamsız ve neşeli bir Demasya subayı olan Taric'in kaderi bir mabedi gezip dolaştığı sırada tüm adamlarının katledilmesiyle sonsuza dek değişti. Taric bu vicdani yük altında ezilirken Demacia'dan sürüldü ve hatasının kefaretini ödemek için Targon Dağı'na doğru yola çıktı. Tehlikeli bir tırmanışın ardından zirveye ulaştığında Targonlu bir varlık olan muhafızla yüz yüze geldi. Sınavı geçen Taric yepyeni güçlerle donandı ve Valorant'ı koruma görevini üstlendi.
O eski halimden eser yok şimdi.
Oyunda Taric, dünyaüstü güçlerini çeşitli ve etkili yeteneklere dönüştüren tank bir destek rolünde. Taric, pasifi cüretkar sayesinde kullandığı her yetenekten sonra gelen iki normal saldırısını güçlendirir. Bu iki saldırı daha hızlı olur, ilave büyü hasarı verir ve en önemlisi diğer yeteneklerin bekleme sürelerini azaltır. LoL'ün erkek güzeli Q'su yıldız ışıltısıyla etrafındaki tüm takım arkadaşlarını alan etkili şekilde iyileştirir. Bu basit görünen yeteneğin aslında iki özelliği var. Yıldız ışıltısı yükleri zamanla yavaş yavaş birikir ve iyileştirme etkisini güçlendirir. İkinci olarak pasifiyle etkinleşmiş saldırıları Q'sunun bekleme süresini diğer yeteneklere kıyasla daha da azaltır. Takımınızı şöyle güzelce iyileştirmek için yıldız ışıltısını bekletin. Mana bedeli değişmez ama iyileştirme etkisi çok daha göz alıcı olur. W yeteneğini sona bıraktığımız için şimdilik E'sini atlıyoruz. Taric rakipleri sadece yakışıklılığıyla değil, E'si parıltıyla da serseme çevirir. Hedef yönde kullanılan yetenek Taric'e kısa süreli hareket şansı tanır. Ardından o yönde ilerler ve isabet ettiği rakiplere hasar vererek onları sersemletir. Normal saldırı yapmadan hemen önce rakipleri parıltıyla yerine sabitleyin. Cüretkarın pasifini güvenle tetikleyip bekleme sürelerini kısaltırken rakiplere de temiz hasar vermiş olursunuz. Taric'in ultisi Kozmik Titreşim. Taric kullandığı anda ultisini yüklemeye başlar ve birkaç saniyenin ardından etrafındaki tüm takım arkadaşları kısa süreliğine hasar görmez olur.
Parıltıya benzer şekilde Taric bu yetenek yüklendiği esnada hareket edebilir. Ancak ondan fazla uzaklaşan takım arkadaşları ultiden faydalanamaz. Taric ve takımı bu kozmik ışıltıya maruzken hasar görmez ama iyileştirme ya da kitle kontrolü benzeri tüm etkilere açıktır. Son olarak söz verdiğimiz gibi W'su Kristal Siper'den bahsedelim. Kristal Siper pasif olarak Taric'e zırh kazandırır. Kullanıldığında ise hedef alınan bir takım arkadaşına kalkan verir ve aralarında bir bağ oluşturur. Bu bağ ikili birbirinden fazla uzaklaşırsa geçici olarak kopar. Asıl önemli kısmı şu. Taric bağı kurduktan sonra kullandığı tüm yetenekler hem kendisinden hem bağlı olduğu takım arkadaşından çıkar. Yani yıldız ışıltısı iki iyileştirme alanı yaratır, parıltı imleç yönünde iki kez sersemletir ve kozmik titreşim iki hasar görmeme alanı oluşturur. Bu etkiler birikmez. Yani iyileştirme, hasar ya da hasar görmeme iki ile çarpılmaz. Ancak her ne yaparsanız etki alanı ikiye katlanır. Tüm yetenekleriniz açıldıktan sonra Kristal Siper çok işinize yarayacak. Mesela takımınızdan biriyle bağ kurup kule altına hasar görmeden dalabilirsiniz. Rakiplerin çok hoşuna gideceği kesin. Nefret de edebilirler tabii. Taric oynarken rakipleri parıltıyla sersemletmek ve cüretkarı tetikleyerek yeteneklerinizi daha çok kullanabilmek için çatışmaya yakın durmalısınız. Burada Tristan'a yakalansa da kalkan için Kristal Siper'i tekrar kullanan Taric, ardından yıldız ışıltısıyla onu iyileştirip hayatta tutuyor. Bard'a saldırmaya devam ederek cüretkar sayesinde hem yıldız ışıltısını hem parıltıyı ikişer kez kullanıp Ezreal'ın da sonunun gelmesini sağlıyor. Taric'le oynarken güçlü olduğu anları takip etmek ve çatışmalara ne zaman girip ne zaman çıkmak gerektiğini iyi bilmek çok önemli. Burada ultiyi gören rakip ikili hasar görmezlik ortadan kalkınca tekrar saldırmak üzere geri çekilerek doğru bir oyun yapıyor. Ama henüz onlarla işi bitmeyen Taric Jhin'e dönerek onu sersemletiyor. Böylece ileri atılan Lucian iki skoru da kolaylıkla cebe indiriyor. Kaçma vakti geldiğinde parıltıyı nasıl kullandığına dikkat edin. Lucian'ın hemen üstünü hedef alarak iki yandan kuşatma sağlıyor ve Shen'in sersemletmeden kurtulmasına izin vermiyor. Taric alt koridoru varlığıyla ışıl ışıl aydınlatmadığı zamanlarda takımının geri kalanını taşımakta iyidir. Bu yüzden oyunun ortalarına doğru haritada dolaşmayı unutmayın. Kristal Siper ve parıltının menzilleri birleşince kelimenin tam anlamıyla serseme dönen Ekko ve Karma Trundle'ın eline düşüyor.
Kristal siperle güzel bağlar kurmak sıradan Taric oyuncularını pırlanta gibi Taric oyuncularından ayırır. Burada Pantheon'un Sona'yı kovaladığını gören Taric, Lux'la aralarındaki bağı ona yöneltiyor ve parıltıyı tutturarak skoru almalarını sağlıyor. Bağ kurma işini çoğu zaman nişancınızla yapmanız çok doğal. Ama bazen ölmek üzere olan takım arkadaşınızı kurtarmak ya da kendini güvende zanneden rakipleri faka bastırmak için farklı oyuncularla bağ kurmanız gerekebilir. Çatışmalara kafa göz giren takımına yardım etmek Taric'in en güçlü yanlarından biri. Tabi doğru oynanırsa. Taric burada rakibin arasına dalan Vi'yi hayatta tutmak için kozmik titreşimi hızlıca kullanıyor. Ama durumu çok iyi değerlendiren rakip takım hasar görmezlik devreye girmeden Vi'nin işini bitiriyor. Çatışma bu kadar kötü başlayınca rakipler Taric'in takımını darmaduman ediyor. E baklavalar da bir yere kadar. Neyse çocuğun çok üstüne gittik. Hadi biraz da bu filinta gibi Targonlu'nun güçlü yanlarını görelim. Freljord karşılamasını patlatan Braum'a Taric'ten kapak gibi bir kozmik titreşim geliyor. Takım arkadaşları üçe beş olmalarına rağmen hayatta kalıyor. O arada takımın gerisi de çatışmaya yetişince rakipleri tuzla buz etmeleri zor olmuyor. Taric şampiyon tanıtımını izlediğiniz için teşekkürler. Valorant'ın koruyucusu hakkında daha fazla bilgi için aşağıdaki cevherlere de bir göz atmayı unutmayın.